İnanmayacaksınız ama yerin altında gerçekten bunu buldum. Ve şunun altına girmem lazım ama. Bakın arkadaşlar. Gözlerinize inanamayacaksınız. Ne? Bakın. Gerçekten su sandıkları var. Altın elma var. Elma var. Kömür var. Bir de çürük et var. Evet, bu da var. Sıçrayan kişiler. Evet. Şimdi şunu alın. Hadi hadi. İnsan dönüşeceksin. Dönüş bakalım. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar da başka bir şeyler bulabilir miyiz demiştim. Neyse arkadaşlar, bir dahaki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Sen dönüşeceksin bir gün köyde, tamam mı? Tamam mı dedim?